<clears throat> Merhaba arkadaşlar, Seri Game Türkiye'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün e, ilk serimiz olan Süper Kaleci'nin ikinci bölümündeyiz ve Süper Kaleci üçü oynuyoruz. Hadi bakalım şu oyunu bir test edelim. Evet. Sanırım avuç içine almamız gerekiyor. Ya ben bir türlü alamadım ama. Böyle böyle çarpı on yapacağız galiba. Hadi. Uf. Hadi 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 yaparım. Aa. Oh. Cam kırılıyormuş ya. Ne biçim kaleymiş bu da. Kalenin arkası camdan. Camdan Erçetin. Evet. Hadi bakalım. Yaparız bunu. Biz on numara beş yıldız bir ka- kaleciyiz. Şu üstte canlar var herhalde. O canlar da olmadan onun attığı şutları hepsini kurtarmalıyız bir bölümde. Bir de üstüne gazetede çıkıyoruz. Bu ne lan? Siyah beyaz la bu. Neyse. Uhu. Uhu. Ya. Şimdi seyirciden bir Y gelseydi keşke. Evet. Hadi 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 hadi. Yeah. A. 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 Oha. Ne yaptın acı sen? Neyse yine yendik. Ya bu çocuk ağlıyor ya. Baksana tipine. Hep de hakem penaltı veriyor. Hep de bu çocuk vuruyor. Hiç penaltı noktası falan da yok. Ah. Kale camdan. Seyirciler hareket etmiyor. Gazeteye hep aynı şekilde çıkıyoruz. Oyun geri plak gibi sarmış. Hep kazanıyoruz.
Ah. Ah. Oho. Bak bunu kurtardık, seyirciler alkışladı. Ha, gene aynısı. Oğlum senin artistliğin kime? on şuttan yedisini kurtarmışım geçen maç. Hep on şut atıyor galiba. Gazetenin sayfasının üstünde yazıyor. Ah. Ya bir çarpı on yapsaydım be amca. Oh. Oho neyse. Yine yedisini kurtarmışım. E ben böyle sonsuza kadar giderim. Nasıl olsa hiç gittikçe zorlaşma falan yok. Şampiyon olma da yok. Dur. Oh. Amca sen ne yaptın ya? Bak saygımdan amca diyorum. Yoksa dede bile derim ha sana. Oh. Bizlerde de şöyle bir şey var. Ah be. Dedelere amca, amcalara abi deriz. Abi yaşımızdakilere de kanka naber deriz. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda.